Arkadaşlar merhaba. Bugün e, size basit anne köftesini e, herkesin yapabileceği kadar basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bunun için e, yarım kilo kadar ya da bir altı yüz gram kadar e, orta yağlı kıymaya ihtiyacımız var. E, kıymaya bir yumurta ekleyeceğiz. Bir adet yumurta ekleyeceğiz. Ben daha önce hazırlamıştım bunları. E, bir orta boy ya da biraz hafif büyükçe bir soğanı rendeleyelim ve soğanın suyunu sıkalım. Çok suyu kalmasın. O şekilde rendelediğimiz haliyle, rendenin iri tarafıyla rendelediğimiz haliyle kıymamızın üstüne ekleyelim. Bunun yanında şöyle bir e, yarım demetten biraz daha az diyebiliriz. Bir avuç kadar maydanozumuzu ince ince doğradık. Onu da ekliyoruz. Şöyle üç dilim e, tost ekmeğimiz var. Ben bunu rondoda daha önceden e, böyle ufaladım. Küçük parçalar haline getirdim. E, eskilerden e, nemlendirip, ek, bayat ekmeği nemlendirip böyle ellerinde ufalardı büyüklerimiz. Ama artık rondolar var. E, rondolarda da bu şekilde ufalayabilirsiniz. Tost ekmekleriyle e, daha güzel oluyor arkadaşlar. Normal francalı ekmeklerle hani bu kadar e, minik minik e, şeyi elde edemezsiniz. Ekmek dokusunu elde edemezsiniz. Bu şekilde gayet güzel oluyor. Ee, ne atıyoruz? Baharatlarımız var, tuzumuz var, karabiberimiz. Karabiber zaten köftenin olmazsa olmazı arkadaşlar. Ben e, karabiber olmadan bir köfte düşünemiyorum. Bununla beraber ben bu klasik anne köftesinde kekiği çok seviyorum. Kekik gerçekten bütün et yemeklerine yakıştığı gibi köfteye de inanılmaz yakışıyor. Bununla beraber bir çay kaşığı kadar da burada kimyonumuz var. Biliyorsunuz kimyon köfteye güzel bir reyha veriyor, güzel bir aroma veriyor. Ama tabii kimyon sevmeyenler bunu kullanmayabilir arkadaşlar. Bu şekilde bütün malzememizi koyduktan sonra köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar ben eldiven kullandım. Daha hijyen olması için hamur veya köfte yoğururken eldiven kullanmayı tercih ediyorum. Ama eğer kullandığım eldiven pudralıysa muhakkak kullanmadan evvel yıkıyorum ve güzelce ellerimi kağıt havluyla ya da normal bir temiz mutfak havlusuyla kuruluyorum arkadaşlar. Tercih etmeyen tabii ki kullanmayabilir, şart değil.
Köftede önemli olan şeylerden birisi çok güzel yoğurmamız. Köfteyi iyice içindeki malzemelerle kıyma özdeşleşinceye kadar yoğuracağız arkadaşlar. Hatta çok eskilerden ben bir şefimizin, e, köfte yoğurmasını izlemiştim. Güzelce yoğurmuştu köfteyi. En sonunda da bana demişti ki bu oldu mu? Ben tabii çok güzel yoğurdunuz demiştim. Hayır dedi, olmadı. Köfteyi böyle, e, aldı. E, aldığı gibi tahta bir tezgahta şak şak şak, e, o tezgahın üstüne çarptı köfteyi. E, dedi ki işte ancak böyle, yani köfteyi vurdurursan, e, tezgahın üstüne çarptırırsan ancak böyle güzel kıvam tutturabilirsin. E, onu hiç unutmuyorum ben ama tabii bizim tezgahlarımız, e, onların kullandığı gibi müsait değil. E, bu sebeple de hani biz yapamıyoruz ama keşke olsa, ben yapmayı isterim. Evet, dolabımızda bir on on beş dakika kadar bekledi köftemiz. Şimdi yuvarlayacağız bunu arkadaşlar. Tabii şekil olarak istediğiniz şekli vermekte serbestsiniz. Benim annem hep böyle uzun oval şekil verirdi köfteye. Bende de alışkanlık olmuş. Hep aynı şekli yapıyorum. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi gayet basit. Evet, hemen hemen hepsinin büyüklüğünü aynı boyda yapmaya çalışıyoruz. Evet, bu şekilde hamurlarımıza ve köftemize şekil vermeyi bitirdik arkadaşlar.